Kaymakamlığımızın öncülüğünde hazırlanmış olan İş Sende Midyat Projesi'nin tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Yaptıktan sonra kaydet butonuna işveren kayıt işlemi yapılır. Sol tarafta önde görebileceğiniz bir kayıt bulunmaktadır.
Değiliz. Sadece her iki tarafın doğru şekilde buluşmalarını.
Yani Yüksekokul ve Fakülte Açma Derneği'nin de yönetimindeyim. Bugün gastronomi bir tekstil meslek lisesinin kurulması da.
Bugün burada ilçemizdeki istihdamın arttırılması, istihdam çeşitliliğinin bireylere imkan olarak sunulması için kendimizin hazırlamış olduğu bir yazılım portalını tanıtmak için toplandık.
Midyat Kaymakamlığı var ya, orada bir görev böyle
Bu güzel ilçemizde yaklaşık on aydır hizmet etmeye çalışıyoruz. İlçemizin her köşesini, her bireyini tanımak için yapmış olduğumuz ziyaret ve görüşmelerde istihdam konusunda var olan potansiyelimizin yeterli düzeyde kullanılmadığını müşahede ettik.
Projenin tam ismi çıkmadı.
Özellikle istihdam çeşitliliğinin yeterli düzeyde olduğunu düşündüğümüz ilçemizde işverenlerin aradığı çalışanı bulamadığı, iş arayan vatandaşlarımızın tecrübesi doğrultusunda yapabileceği, çalışabileceği iş alternatifini ortamlarda hızlıca ulaşamadığına şahit olduk. Mikro düzeyde sadece Midyat'ımızı kapsayan işveren iş arayan buluşturma platformunun yazılımını gerçekleştirdik. Yaklaşık altı aydır üzerinde çalıştığımız bu yazılım sayesinde temennimiz hem işverenin ihtiyacı olan personelini bulması hem de iş arayanın kendi tecrübesine dayalı bir istihdam olanağını kendilerine sunmamız. Potansiyelimizin fazlaca olduğu bir ilçede yaşadığımızı bilerek ve sadece ilçemizin koşullarını esas alarak bu projeyi hazırlamış olduğumuz için İş Sende Midyat sloganı ile başladık. Sorunumuzu çözecek olan yine kendi ilçemiz. Çözecek isen sen çözersin anlamında bu sloganı kendi aramızda değerlendirerek kullanmayı uygun gördük. Bu portala kayıt olan işveren ve iş arayana kurumsal anlamda bizler referans değiliz. Sadece her iki tarafın doğru şekilde buluşmalarını, iletişime geçmelerini sağlama amaçlı bir kamu hizmeti mantığıyla kurulmuş ücretsiz sosyal bir platform.
Ee, kayıt da gerçekleştirelim.
Sitemizin ana sayfası Midyat
Sisteme entegre edilebilecek mi? Ya da nasıl ulaşılabilir? Çünkü orada ciddi bir e, data var haliyle. Bu önemli. Ee, biz ön lisansla bütünleştirilebilirsek malum sanat ve tasarım fakültemiz açılıyor.
Bu program e, güzel oldu. Yani Midyat Kaymakamlığı'nın düzenlediği ve güzel bir platform yapmışlar.
Tekstil Meslek Lisesi bununla entegre edilebilirse e, Midyat aslında
En azından biz işçi bulmada sıkıntı çekiyoruz. Bu program e, işçi ve işvereni buluşturma konusunda çok etkili olacağına inanıyorum.
En çok ilgili üstadın sorduğu Midyat buna hazırlı değildi.
Ve e, emeği geçen e, Kaymakam Bey'e ve yetkililere teşekkür ediyorum.
Başarı biz elimizden geleni yapacağız. Karıncamız.
e, mümkündür. Telkari, tekstil, turizm ve taş diye. Çünkü biz
Bu proje gerçekten işverenler için ve işçiler açısından iyi bir şey olacağını düşünüyorum.
Mutlaka bunu çözebilecek ama işverenler açısından ve işçiler açısından biraz zor olacağını düşünüyorum.
Bir e, iş bulmada olsun, iş arayanlar için olsun.
Mutlak surette burada Sayın Kaymakam size biraz daha fazla iş düşüyor.
Yani önemli bir projedir.
Her ne kadar
Ee, yaklaşık sekiz aydır e, bu projeyle ilgili çalışıyoruz. E, ta, temel amacımız ilçedeki e, iş arayanlarla işverenleri buluşturman bir platform oluşturabilmek ki bunu da Rabbime şükürler olsun oluşturduk. İş Sende Midyat dedik. E, bugün bunun lansmanını yapmaya geldik. İşverenlere tanıtımını yaptık. Ve bu şekilde de e, birilerinin evine ekmek götürmesine vesile olmaya çalışıyoruz. Kaymakamlık olarak, insanlık olarak temel görevimiz budur.
ile mümkündür. Telkari, tekstil, turizm ve taş diye. Çünkü biz